Artık şunu çok net bir şekilde görüyoruz. Bu para kaynağı, yani IŞİD'in finans ağında Türkiye en önemli noktalardan biriydi. Türkiye'den IŞİD'e o dönemde, o barbarlık döneminde devasa paralar aktı. Şimdi bunlardan e, birkaçını öğrendik. Yani hatta Gaziantep'te IŞİD'in paraların basıldığı mekanlar gördük. Yani IŞİD paralarını orada e, çeşitli kalıplarla basıyorlardı. O derece ileriydi. İstanbul'da, Hatay'da çeşitli operasyonlar yapıldı. Yine oraya nasıl para aktarıldığını, para transfer edildiğini örneklerini gördük. Bir dosya inceledim. iki bin on sekizde Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü bir dosya. Özellikle onu anlatmak istiyorum. Çünkü bu, bu barbar finansın, yani bu barbarlığın nasıl işlediğini çok iyi göz önüne süren bir örnek. iki bin on sekizde Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanlığı IŞİD'in para kaynaklarına ilişkin tespitler yapıyor. Bu tespitlerden bir tanesi de Gaziantep'ten yani on milyonlarca doların e, Irak ve Suriye'de e, IŞİD'in hakim olduğu bölgelere gittiğini tespit ediyorlar. Bunun üzerine e, bir Türkiye'ye yazı gönderiyorlar. Bu yazıda özellikle iki şirketten bahsediyorlar. Bu şirketler Suriye'de kurulmuş, Suriye merkezi gözüken şirketler. Bir tanesinin adı Al Kahalidi Exchange. Diğerisi de Al Hepo Mücevher. Bu iki şirketin, yani şirket görünümündeki bu iki yapının aynı kişi tarafından organize edildiğini, bu kişinin de adının Muhammed Ali Al-Hepo olduğu tespitini aktarıyorlar. Ve bunun üzerine Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen bu e, istihbarat üzerine bir soruşturma başlatılıyor ve karşılıklı bilgi alışverişinde bulunuluyor. Bundan sonra gerçekten de çok hayati, çok önemli tespitler ortaya çıkıyor. Birincisi, bu şirketler, bu iki şirket Türkiye'de Bursa, İstanbul, İzmir, Şanlıurfa, Gaziantep, yani pek çok kentte, pek, pek çok büyük kentte kendilerine ofisler açmış, yasa dışı ofisler açmış. Ve bu ofislerden e, sürekli olarak Musul'da özellikle, yani IŞİD'in özellikle hakim olduğu Musul'a, Rakka'ya, Meyadin'e para transferleri yapılmış. Yani yüz milyonlarca dolardan bahsediyoruz. O transferler yapılmış. Hatta şirketler Suriye'den altınları, yani büyük miktarda altınları Türkiye'ye geçirmiş istihbaratı tespitlerine göre. Daha sonra bu altınlar bozdurularak, yani Türkiye'de bozdurulmuş, havala sistemi içerisinden IŞİD'in uyuyan hücrelerine gönderilmiş. Şimdi bu noktada e, örnekler çok fazla. El Rabi var. Yani e, yine IŞİD'in en büyük finansörlerinden. Bu, bu finansörün de özellikle Al-Khalidi Exchange'in Şanlıurfa'daki bürosunu kullanarak e, çok yüklü miktarda paralar gönderdiği tespit edilmiş. Şimdi bu soruşturmalarda bir zorluk var. O zorluk da isim tespiti. Çünkü bu milli şeyler, işte bu unsurları isimlerinde küçük harf değişiklikleriyle pek çok soruşturmada tespit edilemez hale geliyorlar. Türkiye'deki polis de güvenlik güçleri de bunun sıkıntısını çok fazla yaşıyorlar. Burada özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin adını belirttiği Muhammed Ali Al-Hepo'nun farklı bir Türkiye'de bir isim kullandığını görüyoruz ve bunu tespit ediyor polis. Muhammed Al-Hobo. Muhammed Al-Hobo'yu tespit ettikten sonra bunun ilişkilerine, Gaziantep'teki ilişkilerine bakıldığında bir kuyumcu, Al-Hobo kuyumculuk diye bir kuyumcu tespit ediliyor. Ve bu kuyumcuda inceleme yapıldığında, bu, bütün bu şirketlerle ilgili MASAK incelemesi de yapılıyor. Tabii MASAK incelemesinde bunların çok düşük miktarlarda para transferleri, işlem hacimlerinin çok düşük olduğu falan görülüyor. Ama baskın yapıldığında, Al-Hobo kuyumculuğa baskın yapıldığında Muhammed Al-Hobo kendini kaybettirmiş oluyor, kaçmış oluyor o sırada ama gizli defterleri ele geçiriliyor. Bu defterlerde tam yüz milyon dolarlık, yüz milyon dolarlık bir para ağının notları, kayıtları bulunuyor. Böylece Muhammed Al-Hopo'nun aslında finansını, IŞİD'in finansının organizatörü olduğu çok net bir şekilde ortaya çıkmış oluyor. Soruşturma bundan sonra gelişiyor. Bu Al-Hopo'nun ve bu diğer şirketleriyle bağlantılı hesap hareketleri olan kişilere bakılmaya başlıyor. Aslında burada da tam sistemin ne olduğunu çözüyoruz. Bakın bu çok önemli. Havala dediğimiz bir sistem var. Bu sistem e, Türkiye'de çok uzun yıllardır var olan bir sistem. Dünyada var olan bir sistem. Özellikle Almanya'dan para trafiğiyle ilgili, kayıt dışı para trafiğiyle ilgili kullanılıyor. Ama özellikle İran'ın Amerika, Amerika Birleşik Devletleri ambargosu altında olduğu için e, havala sistemi Türkiye'de onlarca yıldır kullanılan ve kayıt dışı, kapalı çarşıdaki kuyumcular üzerinden, döviz büroları üzerinden paraların yasa dışı bir şekilde, kayıtsız bir şekilde transferini içeren bir sistem. Ama Suriye İç Savaşı'ndan sonra bunun devasa bir büyüklüğe eriştiğini görüyoruz. Gerçekten ya akıllara durgunluk verecek düzeyde yayılmış bu. Yani bütün bu kentlerde, yani Türkiye'nin hemen hemen bütün kentlerinde Suriye'ye yasa dışı bir şekilde, kayıt dışı bir şekilde para transferleri yapılan bir sistem bu. Ve çok basit bir şekilde anlatırsak da şöyle, e, güvene dayalı tamamen. Güvene dayalı bu sistemde e, diyelim Suriye'den bir kişi veya Türkiye'den Suriye'ye bir kişi para gönderecekse bir döviz bürosuna ya da bu işi yapan herhangi bir merkeze gidiyor. Onlara bir e, kimlik bırakıyor. Kimlik fotoğrafı bırakıyor. O kimlik fotoğrafıyla diğer tarafta Suriye'de olan bürosu, bu döviz bürosu ile ilişkide olan o parayı alıyor. Çoğu zaman para bile gitmiyor. Bunlar daha sonra paraları takas ediyorlar. Birincisi bu sistem. İkincisi de bu havala sisteminde yine binlerce hesap olduğu için bu şekilde dönen, bu işi yapan çok fazla kişi olduğu için e, sadece kimlik fotoğrafları alınarak para tahsilatlarının yapılabildiği bir sistem. Aynı zamanda nakit kuryeleri var. Yani para kuryeleri var. Bunlar da Irak ve Suriye'den e, Suriye'ye geçiş, Türkiye sınırından e, geçişler yaparak nakit paraları çantalarla taşıyarak götüren kişiler. IŞİD de bu havala sisteminin içinde büyük finans ağını, para ağını oluşturmuş görünüyor. Çünkü bu Alhabo kuyumculuk ve diğer sanıklarla ilişkilere bakıldığında tespit edilen, telefon irtibatı tespit edilen hemen hemen her sanık, yani daha doğrusu şüphelinin e, hesap hareketlerinde çok büyük e, trafikler dikkat çekiyor. Örneğin bunlardan bir tanesini örnek olarak anlatayım. İbrahim Marketçilik diye bir Gaziantep'te bir iş yeri var. Market, görünüşte bir market gibi gözüküyor. Ama e, vitrininde e, dolar işareti var. E, ve aslında o bir döviz bürosu olarak, yani gizlemiyor bile. Yani bir, bir çeşit yasa dışı e, havala sistemini bir merkezi olarak faaliyet gösteriyor. Ve bu paralar oradan sürekli olarak o kullanılıyor. Yani bu İbrahim Marketçilik öyle dokuz bin lira cirosu olan, sürekli zarar eden bir şirket gibi gözüküyor. Ama operasyon yapıldığında çok sayıda defteri ele geçiriliyor ve o defterlerde yine milyonlarca e, dolarlık transferler var. E, bir başka örnekler de <clears throat> mevcut bununla ilgili. Sadece bu operasyon kapsamında sadece Gaziantep'te bakın e, çok sayıda e, böyle merkeze operasyonlar yapılıyor, operasyonlar yapılıyor e, ve hepsinde aynı durumla karşılaşıyor. Hep on tane defter, on bir tane defter. Bu defterler incelendiğinde e, binlerce kimlik o yine bu merkezlerde ve giden para miktarları. Yani artık baş edilemez bir noktaya gelmiş. Yani e, tamamen kontrolsüz bir alana dönüşmüş. Kimisi hatta böyle dükkan falan bile açmıyor. Çeşitli odalar kiralıyor ve kiraladığı bu odalarda e, bu işi yapıyor. Yani havala işini yapıyor. Ve bazı adreslerde de özellikle altını çizmek gerekiyor. Bu Alhabo kuyumculuk dahil e, IŞİD görüntüleri, IŞİD'in infaz görüntüleri gibi IŞİD'in propaganda görüntüleri sürekli bulunuyor. E, örneğin bir başka bir örnek, e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı alan e, ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı aldıktan sonra adını da e, Türkçe'ye e, çeviren, yani direkt ad, ismini de Türkçe bir isim yapan Ahmet Ziya Çavuş, e, uluslararası yasal bir e, para transfer e, şirketinin acentesi gibi gözüküyor. Ama MASAK kayıtları bir inceliyor. Sadece yüz otuz üç tane e, para transferi yapmış. Yani aslında o e, acentesi olduğu şirketin hiçbir faaliyetini yapmamış neredeyse. Zaten çoğu da kayıtsız. E, bu adrese bas, basın, baskın yapılıyor. Ahmet Ziya Çavuş'un aslında Suriye vatandaşı dediğim gibi e, adresine e, baskın yapıldığında e, binlerce kimlik bulunuyor ve anlaşılıyor ki bu paravan bir şirket, arkasında aslında havala sisteminin en önemli aktörlerinden bir tanesi. Şimdi burada tabii ki bu para trafiği sık sık o barbarlığa, e, o cinayet e, şebekesine ulaşıyor. Örneğin bir tanesi bu para transferlerinden bir oda açarak para transferi yapan isimlerden Hüseyin Lolek diye birinin adresine baskın yapılıyor. Ve Hüseyin Lolek'in aslında Suriye'de, Suriye'deki bir adliyede IŞİD'in sorgucusu olduğu, bir buçuk yıl önce Türkiye'ye geldi ve geçmişinde pek çok suçun, barbarlık örneğinin olduğu tespit ediliyor. Bitmiyor. Yunus Durmaz'ın finans kuryelerine ulaşıldığı iddia ediliyor. Bakın bu çok önemli de bir nokta. Yunus Durmaz dediğiniz kişi Ankara Gar katliamı yıl dönümüne çok yaklaştık. E, Suruç katliamı, e, Gaziantep Emniyet Müdürlüğü'ne saldırı, Diyarbakır, H D P'nin Diyarbakır'daki mitingine bombalı saldırı ki o bombalı saldırı sırasında orada olduğu da iddia ediliyor. Ve pek çok saldırının emrini veren Yunus Durmaz, IŞİD'in Türkiye emiri olarak geçiyor. Onun finans kuryeliğini yaptığı iddia edilen, istihbarat notlarında böyle geçen kişilere ulaşılıyor. Bu da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmuş. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı almış. Bu kişi de Kahalet Al-Zuabi, bu kişi de bu faaliyeti yapmaya devam ediyor. Ve onun da yani Yunus Durmaz'la o ilişkisi sorulduğunda reddediyor. Ya bu sanıkların zaten hepsi reddediyor. Biz sadece diyorlar, çok, çok kolay da bir yöntem. Yani biz havala işi yapıyoruz diyorlar. Herkes, binlerce kişi bu işi yapıyor. Biz de ticaret yapıyoruz. Ticaret olarak paralar gidip gelecek, şu yapacak, bu yapacak. Biz bu işle uğraşıyoruz diyorlar. Yani işte para transferi yapıyoruz demiyorlar. Hiçbir sanık bunu kabul etmiyor. Yunus Durmaz'la ilişkisini, onun finans kuryeliğini yaptığını da Halet Alzuabi inkar ediyor. Şimdi bu operasyonlar oluyor ve toplamda üçü firari, üç sanık yakalanamıyor. O yakalanamayan sanıklardan, sanıklardan biri Amerika'nın da ismini bildirdiği Muhammed Alhabo. Yani en önemli bir numaralı sanık, davanın bir numaralı sanığı yakalanamıyor. E, altı ay sonra yakalanıyor. O da ifadesinde suçlamaları reddediyor. Diğer isimlerin hepsi de gözaltına alınıyorlar. yirmi bir toplam sanık var. Üçü dediğim gibi firari. E, diğer yakalananların on sekiz, yani hepsi hemen hemen yani Suriyeli, bir tane Türk vatandaşı var. Yani Türk kökenli kişi var. E, iki tane de Iraklı var. Onun dışındakiler hepsi e, Suriyeli. Şimdi bunlarla ilgili tabii kara para aklama e, ve e, terörün finansmanı suçlamasıyla işlem başlatılıyor. Ve operasyon Mart iki bin on sekizde yapılıyor. beş gün sonra sanıkların hepsi, yani o dönem yakalanan sanıkların hepsi serbest bırakılıyor adli kontrol şartıyla. Ama işte Muhammed Alhabo altı ay sonra yakalandığında o bir süre tutuklu kalıyor. O da daha sonra serbest bırakılıyor. Yani aslında bu havala sistemi içerisinde, kontrolsüz bu sistem içerisinde çarkların çok rahat işlediği ve IŞİD'e inanılmaz miktarlarda, çok miktarlarda paraların aktarıldığı ve bunun Türkiye üzerinden yapıldığını çok net bir şekilde görüyoruz.
Burada bir detay çekikliği var, dikkat çeken bir detay daha var. O da şu, bu biraz önce bahsettiğim Yunus Durmaz'ın e, finans kuryesi olduğu iddia edilen e, Kahalidi Azuabi'nin e, avukatı da e, dikkat çekiyor. Yani tabii ki kimseyi birinin avukatlığını yaptığı için suçlayamayız. Ama o avukatın e, şu, bu, şu an M H P milletvekili olan Sermet Atay olduğunu görüyoruz. E, Sermet Atay e, şu an mecliste, o dönem e, bu kişinin avukatlığını alıyor ve müvekkili e, dört beş gün sonra serbest bırakılıyor. Sermet Atay'ı da şu hikayeden hatırlıyoruz. Yani özetle e, şu, bu barbarlık, yani bu sınırımızın kıyısındaki bu barbarlık tam da içimizdeydi aslında ve insanlarımızı katletti. Şimdi on Ekim Gar katliamına yaklaşıyoruz. Hala karanlıkta kalan onlarca soru işaretinin olduğu bir dosya önümüzde. Bu katliamın nasıl göz göre göre gerçekleştiğini biliyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en kanlı katliamıdır. Suruç'ta otuz üç gencin katledilmesi, H D P'nin Diyarbakır mitingine saldırı, Gaziantep'te düğüne saldırı. Yani barbarlığın, iki askerin sınır öte tarafında yakılarak görüntülerinin servis edilmesi. İnanılmaz bir barbarlık yaşadık. İçimizde, içimizdeydi bu barbarlık ve bize çok büyük acılar yaşattı. Ve şimdi maalesef A K P iktidarının bu politikaları sonucu bu acılarla baş başayız ve hala pek çok noktası karanlıkta. Ve biliyoruz ki bu karanlık bir kara para trafiğinin sonucuydu aynı zamanda. Ve bunun gerçekleriyle Türkiye yüzleşmeli ve hala havale sistemi sonuçta devam ediyor. Ve hala çok denetimsiz bir şekilde bir para akışı da söz konusu. Bununla ilgili önlemler alınmadığı sürece ve pek çok IŞİD unsurunun da Türkiye'ye geçtiğini, hatta katliamlar yapanların e, tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldığını, askerleri yakanların kuşçuluk, Gaziantep'te kuşçuluk yaptığını, dükkanlar açtığını, e, cep telefonundan kafa kesme görüntüleri çıkan insanların e, normal hayatlarını Türkiye'de, IŞİD'lilerin normal hayatlarını Türkiye'de devam edebildiğini, kaçırdıkları Ezidi kızları Ankara'nın göbeğinde karanlık internette sattıklarını ve serbest bırakıldık, daha, daha sonra serbest bırakıldıklarını gördük. E, ve maalesef bu para trafiği de, bu dosyalar da hak ettiği önemi görmüyor. E, bu barbarlık, bu barbarlığın izleri içeride dururken bizim büyük acılarımız gölgelenmeye devam ediyor.
Uyuyan milletler ya ölür ya da köle olarak uyanır. Köle olarak uyanır. Köle olarak.